Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün 15.500 kupa olup şey yapacağız. Büyük kutu açarken görüntümüzü de açacağız. Yeni şarkımız Beni Ara şarkısı çıkıyor yakında. Evet, Pogba'nın kanalında 10 aboneye özel çıkaracağız. Hatta şarkının sözlerini de bu akşam yazıyoruz. Evet mi Efe?
Evet be. Yazıyoruz be.
Yemin lan. Çıkaracağız oğlum 10 abonede. Hadi şimdi ben kasayım 2 dakikada. Yeminle kasacağız. İnsan savaş topu mu girdim lan ben ha? İnsan savaş topu girdim. Oh tamam. Yeminle yapacağız lan. Yeminle çıkartacağım lan. Buraya da yeminimizi ettik lan. Değil mi lan?
Aynen.
Çıkartmazsak şerefsiziz. 10 abone özel ama. 5 olmaz, 10. Zaten şu an 5 abone kanal. Kanka git al sen onu. Ölme lütfen. Tamam, ben sana can veriyorum. Al sen can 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 can. İyileş ya abi ya. Ne yapıyorsun sen? Ya üf. Abi şu bir onla da kasılmıyor ya. Yeminle kasılmıyor. Üf, ne yapsam? Kimle kasacağım abi kasacak? Edgar desen çöp. Mr. P alacağım ya. Hangi kulüpte lan bu Atakan? Sana Furkan Yaman kanalının chat üyesi olmak ister misin? Furkan Yaman kanalının chat üyesi. Başkan kim acaba? Başkan kesin en son. Lan yanlışlıkla oyundan çıktım. Giriyorum. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Hepinize soruyor arkadaşlar. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Bu arada arkadaşlar video 15 dakika olacak. Gir lan hadi. Heh. Tamam, şimdi seri seri kasmaya başlayalım. Efe de yanımda bu arada. Şarkının sözleriyle ilgileniyor şu an. Efe sence kasıp mı videoyu açayım yoksa videoda mı kasayım?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar ya sizce nasıl yapsam ya? Neyse videoda kasayım. Abi yalnız çok kasıyor oyun ya. Yani o kadar kötü kasıyor ki yani. Abi Sana çaldı çaldan. Ya mal mısın? Abi mal mısın? Öleceğim ben. Abi niye öldün ya? Al öldüm ben ya. Geri zekalı abi, neyle kasacağım ben? Arkadaşlar ben kasamayacağım o saat, o yüzden ben... Evet arkadaşlar, videoyu açtık. 2 maç kaldı son. Arkadan harman çalıyor. Yenilenecek şimdi şarkımız. Adamın yaptığı benim işime gelir. Atamadım ya, vuracaktım. Tam vuracakken öldürdü adam. Yemin et. Of girmedi ya. Atarsın he, atarsın. Abi yalnız bu kupadaki adamlar çok iyi oynuyor. Abi ben ne yaptım? Abi ya. Yemeyelim lütfen bu golü. Arkadaşlar 10 saate kasamadım yalnız ben bu kupayı. Yani çok zor. Ya oğlum yanlış attım ultiyi ya. Ya 10 saate ulti dolduruyoruz. At lan onu. Ya hayır ya. Hayır ya. Abi 10 saat uğraştım ben bu kupa için. Bir de eksi 6 yiyorum. Bir siktir et ya. Of düşük kupa çok iyi. Abi çok zor böyle yapmak ya. En gıcık tarafı şu ya. Topa vururken vuruşun gidiyor ya. Bu çok kötü ya. Hayır oğlum lan korkuyu da açma ya. Neyse aç hadi.
Hadi lan. Alın siz onu. Atın atın. Bak onu da atarsınız bak. Ata.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
3 like yeterli, bir de abone olmayı unutmuyorsunuz. Bu hangi maç? Dostluk maçı mı? Normal maç.
Normal. İki el win aldım, bir el yenildim. Yemeyiz o golü herhalde. Yemeyiz.
Çınar artık arkadaşlar hep Edgar vardı, artık Edgar yok.
Ne nasıl?
Evet, hiç Edgar yok. Bütün maçlarda Edgar vardı aslında.
Aynen lan.
Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Bu sefer tek hesaplaşma yapıyoruz arkadaşlar. Yallah.
Ay, bir video diyorum ya. Bir maç kaldı. İşler.
Ya bu burada oynuyorum bu Edgar'la.
Ata ben sana yeni bir taktik yapacağım. O taktikte ben o cin çıkardım, tamam mı? Hayır. Of, çok iyi adamsın.
Aa! Yine bana bana öldürmek düşer.
<laughs> Montaj. Efe bu arada telif yiyebiliriz lan. Yer miyiz telif?
Ye. Dur be. Kutuyu alacak. Ben almam lazım kutuyu. Ananı lacivert bu misin lan lacivert?
Arkadaşlar yeni Pogba kanalı 10 abone olunca yeni şarkımızı okuyorum.
Beşinci, dördüncü olayım, bittim.
Yaptık bu akşam, besteledik. Durdur şarkıyı Efe. Söyle.
Arkadaşlar bir kişiye yeah!
Yendin mi?
4 kişi kaldı. Oha abi.
Ne söyledim?
Sana ne söyledim? Yeah! Üç, bebeğim.
Arkadaşlar Atakan hareketimi gösterecek şimdi size. Bak Atakan.
Hadi arkadaşlar şimdi Çınar taktiğini deniyoruz.
Ben taktik taktik. Ne istiyorsun Amber değil mi?
Amber tabii kardeş.
Kardeşim geliyoruz, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4,
Şimdi buraya adı rengini Amber efsanevi olduğu için sarı yapıyoruz.
Evet arkadaşlar yaptık.
Dükkana giriyoruz.
Gibi dükkana kardeşim.
Şuradan bas. Bak şöyle yap çünkü nerede 156 taşım var, bir harcamak istemiyorum. Elmaya.
Değiştir kardeşim. Landi'den çık. Amber yaz. Amber.
5 defa tıklıyoruz galiba.
1, 2, 10.
3, 4, 3, 4,
Ay 10 defa. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 8,
Tamam. Şimdi.
Lan diye.
Hayır dur. Aynen Landi. Ay, Landi yazmayacağız. Bu başka bir taktik. Başka bir şey yazacağız.
Ne yazıyoruz? Ya. Bakalım nasıl bir taktikmiş.
Şimdi.
Açamayız ya.
Yok açmayacağız. Dur bir tane daha var. Kulübe.
Amber. Yaz. Artık açıyoruz. Bas bakayım. Çıkmadı bakayım.
Dur.
Evet arkadaşlar. Yani çıkmadı.
Dur.
2 saat.
Dokunu bekliyoruz. Dokunu bekliyoruz. Ama büyük bir ihtimal çıkmaz. Daha dün Byron çıktı. 1.
Arkadaşlar üzülmem.
Hadi 2. Bir tane daha gelecek. Dokun. Ve 3. Çıkmadı be. Ama bu taktik bende işe yaramıştı be.
Ben açayım hadi. Sana buradan cim çıktı.
Hı hı.
Yok sen başka. Ya kaka be.
Hayır taktik yaptım bence.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Hepinizi seviyoruz. Abone olmayı ve like unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Bye bye.